Ben hala anlamadım.
Ben de.
Ya burada anlaşılmayacak bir durum yok ki. Şebnem son aradığında Fikirdere nerede diye sormuş.
Biz şimdi o zaman sokak sokak gezip bağıracağız mı? Ne yapacağız?
Hayır tabii ki de ona gerek yok. Çünkü ben çözdüm Şebnem'in şifresini.
Neyini?
Şifresini. Şebnem en son aradığında aynen şöyle söyledi. Orhan'la arabayı yıkatmaya Fikirdere'ye geldik. Türkan teyzemin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu ne demek?
Orhan diye biriyle birlikteymiş demek. Ne demek?
Hayır. Buradaki kilit nokta Türkan teyze. Fikirdereli ünlü Türkan teyzeyi bulduğumuz anda Orhan'a zaten ulaşacağız. Bu kadar.
Özgürcüm, bence bir etrafımıza bakınalım. Bir kahve falan görürsek direkt dalarız.
Tabii ya. Dalalım vallahi. Ağız burun girişelim. Ben varım.
Kardeşim ben seni anlıyorum. Sen şey demek istedin değil mi? Gidelim bir etrafa bakalım, soralım, gören duyan var mı?
Aynen abi.
Ha, aranızda konuşmayın. Bakın şöyle yapalım. Bir gidelim etrafa bakalım, soralım. Gören duyan var mı?
Süper fikir ya.
Şş, görevdeyim.
Pardon.
Tamam sen kızlarla kal. Biz de gidelim. Hadi.
Benim fikrimi çaldı.
Abi sen bana bırak. Ben buraların raconunu iyi bilirim ha.
Allah Allah.
Selamun aleyküm. Biz de mahalleye yeni taşındık. Ben Can, bu da Özgür.
Ne yapıyorsun sen?
Kimliğimizi açık mı edelim ya? Gizliyorum işte. Dördüncü lazım mı abi? Kaynaşalım. Buyur gel. Tanışalım, kaynaşalım. Aynen abi.
Ne yapıyorsun sen? Okey oynamaya mı geldik buraya?
Yani direkt Selim'le Şebnem'i soracak halim yok baksana. Ayak uyduruyorum.
Pokere benzemesin de sana.
Yok yok. Sen rahat ol, kontrol bende.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Renkli mi?
Renkli.
Ne renk? <laughs> Beş. Bizim tarla sonunda böyle oynarız. <laughs> Sen de amma taşladın be Bilal abi.
Olacak o kadar.
Abi nasıl gidiyor iş güç?
İyi diyelim, iyi olsun.
Türkan teyzem nasıl?
Kim?
Ya yok mu Fikirdereli meşhur Türkan teyze?
Yok, tanımıyorum öyle birisini.
Orhan abi? Orhan'ı da mı tanımıyorsun?
Yok.
Zorunda da değil zaten. Tanımıyormuş.
Abi sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Yani... Efendim? Dinliyorum. Ben yolladım. Bir kız, bir erkek. Evet. Kızın biraz çenesi düşük. Ulan bir iş halledemediniz be. Geliyorum, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilal kardeşinizin işi çıktı. Size bol şanslar.
E, olur mu şimdi Bilal abi ya?
Bu seferlik böyle olsun.
Vallahi bir kişi gider oyun bozulur. Mahalle görüşürüz.
Abla ben buna ihtiyacım olmasa satmam ki. Bu benim bebeğim.
Ama bu kadar yüksek olmaz.
Ne yükseği, beş yüz lira dedim ya.
Evet, evet, evet.
Ama daha kaça vereceğim?
Sen burada kızlarla bekle. Biz Can'la şu adamı takip edip geliyoruz.
Tamam merak etmeyin, biz buradayız. Hiçbir yere ayrılmıyoruz.
Dikkat et.
Yürüyün kızlar, hadi yürüyün.
Allah.
Beni unutmayaydınız iyiydi yani.
Affedersin.